Dünyanın etrafında R yarıçaplı yörüngede dolanmakta olan 2m kütleli K uydusu ile 2R yarıçaplı yörüngede dolanmakta olan 3m kütleli L uydusu şekilde gösterilmiştir. A. Dünyanın bu uydulara uyguladığı kütle çekim kuvvetleri oranı FK bölü FL oranı nedir? Şimdi öncelikle kütle çekim kuvvetini yazmak için gezegenimizin kütlesine büyük M diyelim. Bu arada K uydumuzun kütlesi 2M, L'nin 3M verilmiş. Kütle çekim kuvvetinin karşılığı evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi çarpı uydunun kütlesi bölü uzaklığın karesi. Bu ifadeyi iki uydu için yazıp birbirine oranlayalım. Şimdi sırasıyla yazıyorum arkadaşlar. K için evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi uydunun kütlesi 2M bölü, bakın dünyanın merkezine uzaklık R verilmiş. R'nin karesi. Aynı şeyi L için yazalım. Yine evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi L uydumuzun kütlesi 3M bölü uzaklığın karesi. Burada uzaklık 2R verilmiş. 2R'nin karesi 4R kare yapar. Bunları birbirine oranlayalım. Öncelikle arkadaşlar bakın şuradaki sabitlerden kurtulalım. Yine R kareler ortak olduğu için sadeleştirdim. Bakın burada 2 bölü 1'den 2 kaldı. Burada da 4 bölü 3 kaldı. Sonuç arkadaşlar 8 bölü 3 olur. A seçeneğimizi bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi B seçeneğimize geçelim arkadaşlar. Uyduların çizgisel hızlarının oranı VK bölü VR oranı kaçtır? Şimdi öncelikle bu hız olayını nasıl tanımlayacağız ona bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar bakınız uydu ile dünya arasında kütle çekim kuvveti var. Dünya uyduyu hangi büyüklükte kuvvetle çekerse uydu da dünyayı aynı büyüklükte kuvvetle çeker ve bu kuvvet kütle çekimidir. Şimdi bu kütle çekimi sayesinde arkadaşlar K ve L uydusu ya da genel olarak uydular dünyanın etrafında yaklaşık bir çembersel yörünge çizerler. Dolayısıyla buradaki kütle çekim kuvvetini merkezcil kuvvete eşitleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kütle çekim kuvvetinin karşılığı neydi? Genel ifade olarak yazıyorum. G çarpı büyük M çarpı küçük m, yani gezegenin kütlesi uydunun kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi. Bu eşittir merkezcil kuvvet. Kimin merkezciliği? Bakın burada uydu çembersel hareket yaptığı için uydunun kütlesi çarpı hızının karesi bölü R, mv kare bölü R. Bu da arkadaşlar merkezcil kuvvet. Bakın bunlar gider. R'lerden biri sadeleşir. İki tarafın kare kökünü aldığımız zaman hızın karşılığı arkadaşlar bakın dikkat edin burada G çarpı gezegenin kütlesi bölü R kalır. G için yazalım arkadaşlar. Evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü yarıçap. L için de aynı ifadeyi yazalım arkadaşlar. G çarpı M bölü uydu ile dünyanın merkezi arasındaki uzaklık 2R. Şimdi bunları sadeleştiriyorum arkadaşlar. Aynı kök içerisinde yazdığımda bakın şuradaki sabitler gider. Sonuç kök içerisinde. Burada 1 kalır. Burada 1 bölü 2 ters döner arkadaşlar. Kök içerisinde 2 bölü 1. Buradan da cevabımız kök 2 bulunur. Şimdi arkadaşlar C seçeneğine bakalım.
Uyduların kütle çekim potansiyel enerjilerinin oranı nedir? Kütle çekim potansiyel enerjisinin genel ifadesi eksi G çarpı gezegenin kütlesi uydunun kütlesi bölü uzaklıktır. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Enerji ifadelerinde R kare olmaz. Payda da R ifadesi olur. O zaman bunu da yazalım ve iki gezegen için bu değerleri oranlayalım. Önce K gezegeninin kütle çekim potansiyel enerjisi eksi G çarpı M çarpı K gezegeninin kütlesi 2M bölü uzaklık R kadar. Aynı şeyi L için de yazalım. Eksi G çarpı gezegenin kütlesi uydunun kütlesi bölü uzaklık 2R. Bunları birbirine oranlayalım. Sabitlerden kurtulalım arkadaşlar. Geriye kalanları yazalım. Yukarıda 2 kalmıştı. Bu arada eksiler de sadeleştiği için. Aşağıda 3 bölü 2 kaldı. Bunu ters çevirdik. Enerjilerinin oranı 4 bölü 3 bulunur. Peki son olarak da D seçeneğine bakalım. Uyduların dünya etrafında dolanma periyotlarının oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakınız. Kütle çekimini merkezcil kuvvete eşitliyorum. Kütle çekim kuvveti G çarpı M çarpı M bölü R kareydi. Merkezcil kuvvette M V kare bölü R'ydi. Tabi M V kare bölü R'nin yerine M omega kare çarpı R de kullanabilirsiniz. Buradan R'ler gider. Uydunun kütlesi gider. Bakınız burada çizgisel hız var. Hemen çizgisel hız ifadesini yerine yazalım. Neydi? Çizgisel hızın ifadesi 2 pi r bölü t'ydi. Bunun karesi. Şimdi bakın arkadaşlar bu ifadeyi aynen yazıyorum. G çarpı M bölü R. Buranın da karesini alıyorum. 4 pi kare çarpı R kare bölü T kare. Buradan sabitleri bir tarafta topluyorum arkadaşlar. Bakın G sabit, gezegenin kütlesi sabit. Buradaki 4 pi kare ifadesi sabit. Buradaki R şurasıyla çarpılır. R küp olur. Burada da T kare var. Bakın bu eşitliğin şu tarafındaki bütün veriler sabit. Dolayısıyla arkadaşlar burası sabit. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. R küp bölü T kare oranı sabittir. Dünyanın etrafında dolanan bu uydular için R küp bölü T kare oranı sabit. O zaman biz de yapalım arkadaşlar. K gezegeni için dolanma periyodu R. R küp bölü T kare oranı sabit. Aynısını L için yazalım. Tabi burada 2R'nin küpü bölü TL'nin karesi. İşlemlerimizi devam ettirelim. R küp bölü TK'nin karesi eşittir 8R küp bölü TL'nin karesi. Buradan R küplerden kurtulalım arkadaşlar. Bizden TK bölü TL oranını istemiş. TK bu tarafa gitsin. 8 de buraya gelsin. Elimizde kalanlar 1 bölü 8 eşittir TK bölü TL'nin karesi. İki tarafın karekökünü alırsak sonuca ulaşırız. Yani TK bölü TL oranı eşittir. Buranın karekökünü aldığımız zaman arkadaşlar 1 bölü 2 kök 2 bulunur.